Merhabalar. 29 Ocak'ta Kova burcunun 9 derecesinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Fakat bu yeni aydan önce 21 Ocak'ta Güneş, 28 Ocak'ta da Merkür Plüto'yla kavuşmuştu. Bu 29 Ocak'taki yeni ayda Plüto'nun etkilerini daha güçlü bir şekilde ortaya çıkarıyor. Plüto hep bahsediyoruz, yeni girdi Kova burcuna, bu bağımsızlık hareketleriyle ilgili, sosyal haklarla ilgili, toplumun özgürleşmesiyle ilgili, dünya halklarının özgürlük, eşitlik, kardeşlik temalarının ortaya çıkacağı dönemi gösteren bir yerleşim. Güneş, Ay, Merkür ve Plüto Kova burcunda bir stelyum oluşturuyor. Bir kümeleşme, yığılma oluşturuyor. Dolayısıyla bu özgürlük teması güçlü bir şekilde vurgulanıyor. Kova burcu dediğim gibi özgürleşme, bireyleşme, yenilik hareketleri, toplumu ileriye götürecek projelerle ilgili. Dolayısıyla toplumla ilgili bir burç, toplumsal hareketlerle ilgili bir burç ve toplumda bilinen modelleri, kalıplaşmış modelleri yıkıp yerine yenisini kurmakla ilgili, yeni model oluşturmakla ilgili bir burç. Dolayısıyla bize şimdi toplumun yeni bir modele evrileceğinin işaretini veren göstergelerden bir tanesi şu anda. Plüto aktive oldu. Olumlu tarafıyla tabii yeniliklere açık olması Kova burcunun, ama gölge tarafıyla da bilinen kalıplara daha çok sıkı sıkıya bağlı olmakla ilgili. Çünkü yenileşmekten korkmakla ilgili, o kalıpları kırmaktan korkmakla da ilgili aynı zamanda. Dolayısıyla sürüye boyun eğmek söz konusu bir anlamda da. Dolayısıyla tüm bunlar bu süreçte gündemimizde olacak. Tabii toplumsal refleks olarak bakarsak özgürleşme hareketleri tabii ki ivme kazanacak. İşte insan hakları, eşitlik konularında sosyal çalışmalar, organizasyonlar, projeler, sözleşmeler, anlaşmalar gündeme gelecek. Kişisel olarak Kova burcu da gezegenlerimiz, noktalarımız varsa, güneşimiz Kova'daysa tabii biz bu bireyselleşme, toplumdan farklı olan yönümüzü keşfetme konularına dikkat etmemiz gerekiyor. Genel anlamda da dediğim şu anda bu Kova'daki stelyumla birlikte dünyada orijinal bir takım daha önce görmediğimiz, deneyimlemediğimiz şeyler ortaya çıkacak. Tabii ne bunlar? Bilimsel çalışmalar olabilir. Toplumu ileriye götürecek olan her türlü yeni keşifler, icatlar olabilir. Bilimle ilgili yapılan bu çalışmalarda tabii ki gündemimizde çok fazla işte yapay zekalar, ChatGPT'ler, insan beyninin de ilgili yeni modeller hep gündemimizde olsa da Umarım tüm bu yenilikler, çalışmalar insanlığın iyiliğine hizmet edecek şekilde gelişir. Yeni ayın Jüpiter'le yaptığı bir üçgen açı var. Jüpiter İkizler Burcu'nda ve Kova İkizler hava elementi üçgenleri her zaman için projelerle ilgilidir. İşte iletişimle ilgilidir, haberleşmeyle ilgilidir. İkizler yakın çevreyle haberleşme, Kova burcu da daha geniş kapsamdaki, hatta belki de bizim dünya dışındaki varlıklar olabilir veya şu anda benim bilmediğim, bilim insanlarının ilgilendiği şeylerle haberleşme, oralardan haber almak, evrenin daha uzaktaki, bizden uzakta olan kısımlarıyla ilgilenmek, bilgi almak şeklinde gelişmeler olabilir tabii. Fakat bu iletişim, haberleşme konuları, projeler konuları hem kova elementinde, kova hava elementinde, kova burcunda yerleşim olması hem de balık burcunda 4 tane yine gösterge var. Venüs, Neptün, Satürn ve Kuzey Ay düğümü. Kova ve balığın işbirliği, projelerin geliştirilmesi, çok geniş hayal gücü, daha önce akla gelmeyen, hayal edilmemiş şeylerin ortaya çıkmasıyla ilgilidir. Dolayısıyla bilimsel anlamda yahut toplumun yeni bir modele evrilmesi anlamında pek çok çalışma yapılacağını biz şu an öngörebiliriz. Ama bunların uygulanabilmesi, gökyüzünde toprak elementi yok. Toprak elementi uygulamayla ilgili. Uygulanabilmesi 14 Mart'taki Başak Burcu'ndaki ay tutulmasına kadar hemen hemen mümkün değil. Ama olumlu tarafı tabii ki daha önce dediğim gibi akla gelmeyen şeylerin şimdi akla gelmiş olması. Hem bilimsel anlamda hem yaratıcılık anlamında, sanat anlamında keza yaratıcılık gerektiren her türlü konuda çok elverişli bir ortamdan bahsedilebilir. İlginç fikirler ortaya çıkabilir. Ama dediğim gibi bunların uygulanması Mart ayına kadar, 14 Mart'a kadar zor görünüyor. Bizim tabii kişisel olarak dikkat etmemiz gereken çok fazla uçmamak, yani hayata geçirilemeyecek olan fikirlerin peşine takılıp gitmemek. Çünkü bunun gölge tarafıyla hayal kırıklığına uğrayabiliriz. Hayal kırıklığına uğramamak için, dünyada yaşadığımız için ayağımızın yere basacağı projeler üretmemiz gerekiyor. Hayal kırıklığını yaşamamamız için, hayatımızın her alanı için hayal kurabiliriz bu süreçte. İş de olabilir, ev hayatımız, ilişkiler anlamında olabilir. Bunlarla ilgili Eğer düşündüğümüz şeyler gerçekleşmezse hayal kırıklığı yaşayabiliriz. Dolayısıyla bu uçuk fikirlerin çok iyi düşünülmesi de lazım. Bir de bu süreçte dikkat etmemiz gereken tabii Jüpiter üçgen yaptığı için Jüpiter'in büyütme etkisiyle gerçekleştiremeyeceğimiz sözler vermemek gerekiyor. Uygulayamayacağımız, tutamayacağımız vaatlerde bulunmamaya dikkat etmek gerekiyor. Ve Türkiye'yi ilgilendiriyor tabii bu yeni ay. Türkiye'nin 8. evinde gerçekleşiyor ve 7 derece Terazi burcundaki Mars'ına üçgen açı yapıyor. 8. ev krizler, kayıplar, borçlar, krediler, vergilerle ilgili. Mars da hazineyi yönetiyor. Aslında hava üçgeni bu anlamda ekonominin düzeltilebilmesi için yeni projelerin oluşturulabileceğini gösteriyor. Bu konuyla ilgili, hazine ile ilgili, devletin kaynakları ile ilgili bir takım çalışmalar yapılabileceğini gösteriyor. Ama uygulamalar için dediğim gibi Mart'ı beklemek gerekiyor. Tabii 8. evimizde gerçekleştirdiği için de ses getirecek bazı ölüm haberlerini almamız ünlü kişilerden söz konusu olabilir. Ve bu yeni ay 5 derece Akrep Burcu'nda güneşimiz var. Yeni ay ve Plüton'un orta noktasında kalıyor. Bizim 5 derece Akrep Burcu'ndaki güneşimiz yeni ayın, 9 derecedeki yeni ayın ve 1 derecedeki Plüton'un orta noktasına denk geliyor. Dolayısıyla güneşimizde de ilgili bir yeni ay bu. Güneş de haritamızda gazetecileri temsil ediyor. Medya sektörünü, haberleşmeyi, iletişimi temsil ediyor. Bu kişilerle ve bu konularla ilgili yeni düzenlemeler, haberler alabileceğimiz bir dönemde olabilir. Kişisel haritalarımızda da 9 dereceye yakın Kova, Aslan, Akrep ve Boğa burçlarında gezegen ve noktaları olanlar için güçlü bir etki yaratıyor. Tabii Kova ve Balık burcunu iyi analiz etmemiz gerekiyor. Kova ve Balık burcunun olumlu yönlerini kullanmaya dikkat etmemiz gerekiyor. Kova akılcı, akılla ilgili bir burç, yeniliklere açık, özgürlükçü. Balık burcu büyük resmi gören, kabullenici bir yaklaşım işimize yarayacaktır. Umarım gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuruz, hayatımıza katıp değerlendiririz.